Pika pika pikachu. Pika pika Pikachu.
Pika pika Pikachu.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ada, Karaca, Mercan. Merhaba deyin.
Arkadaşlar bugün yanımızda Ponçik de var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz kızlar?
Adadayız. Adadayız.
Ada'nın civcivleri var.
Civcivleri var yaşasın. Ne yapacağız civcivleri?
Onları kucağımıza alacağız, seveceğiz.
Geleceğiz. Hayır.
Hayır kucağımıza almak yok çünkü yok çok küçük onlar. Küçükler o yüzden onlar ölebilir.
Bir dakika geldiniz.
Evet bir dahaki geldiğimizde civcivler ne olmuş videosu çekeriz. O zaman kucağımıza alabiliriz. Ama şimdi sadece merhaba diyeceğiz ve sadece başını okşayabiliriz. Tamam mı arkadaşlar?
Ben gagasını dokunursam ısırır mı?
Tamam.
Isırır mı canım? Daha ağzını bile açamıyor. Daha su azıcık geçiyor canım.
Yo açıyor.
Isıracak kadar açamıyordur herhalde.
Hadi hadi.
Hazır mısınız?
Anne şimdi toplar mısın?
Toplayamam geri git. Bak bir şey söyleyeceğim. Ada hadi bizi civcivlere götür. Hadi sizi takip ediyorum.
Ben civcivlerin yolunu biliyorum. Anne adam bize göster çünkü ben civcivlerin yolunu biliyorum.
Aferin.
Burada. Burada. Arkadaşlar, arkadaşlar şunu pek göstermeyeceğim.
Onu gösterme, onu bırak. Ya Mercan hemen açıyorsun.
Anne, anne bir tane, bir tane, e, bir tanesi çıkmaya çalışıyor.
Ay dur ne oldu?
Çekil.
Ay ay dur bir dakika. Arkadaşlar şunların tatlışlığına bakın.
Ay dur bekle bakıyor.
Ne olmuş? Uyuyorlar mı Ada?
Bu ölmek üzere.
Ölmüyor canım o birazcık onun keyfi kaçmış. Aa düştü uyuyakaldı. Cumbala.
Ölecek ölecek.
Ya ay hasta olmuş olabilir. Annesinden ayrı kaldığı için çok üzülmüş olabilir bence.
Benim gibi tıpkı.
Ay kıyamam.
Hayır. Ellemeyelim bence.
Ay kuşum benim sen hasta mı oldun?
Ay.
İnşallah sana bir şey olmaz. Bunların adı ne Ada?
Ee, birinin limon olsun birinin güneş.
Tamam güzel isimler. Güneş ve limon. Civcivlere merhaba deyin. Çok tatlısınız siz.
Ben, ben arkadaşlar e, bir de e, vazgeç.
Söyle bakalım. Tamam vazgeçti.
Bakıyorum.
Bak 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 şunun tatlılığına bak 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 ben bunu yerim yerim.
Kafamı seveceğim. Biraz seveceğim. Kokusu niye severim? Anne bir kere
Tamam sadece birazcık çok çok yumuşak dokunun kucağa almak. Bu da ne yapıyor Allah aşkına bakar mısınız? Bismillah bismillah.
biraz da bunu sevin. Neden hep bunu seviyorsun?
Azıcık da onun evet ilgi ilgi istiyor.
Ay.
Haydi cımbal. Haydi uçmaya çalışıyor bu. Haydi çıkmaya.
Kutuyu kırmaya çalışıyor.
Kafa gitti bu civcivin.
Otur, otur, otur.
Oy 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 sen oradan çıkamazsın civciv.
Çıkmıyor.
Çıkma çıkamaz yenge. Halacım zaten yengecim diyecektim. Ay ben sana ama adam ama şey Mercan ne yapıyor kız?
Düşüyordu.
Bunun kafa gitti. Aa takla attı. Ay takla attı.
Düştü.
Aa şaşırdı bu.
Evet. Ölecek bu.
Ay kıyamam.
Onu çok sevmeyelim.
Sen sana biz kıyamayız ya. Ne?
Arkadaşlar bence burada
Arkadaşlar.
Ama yavru civcivler öyle olabiliyor arkadaşlar.
bırakalım. Bir tane
Civcive Mercan.
Anne bir kere anne
Ölmüş.
Ya çok üzüldüm ya.
bak şu, şu kadarcık kaldıracağım sonra yere koyacağım.
Hiç kaldıramazsın yasak. Bunların bir tık daha böyle pıtı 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 yürüyecek kıvama gelmesi lazım onu kucağımıza almamız için.
Hayır ben yarın seveceğim ya kucağıma alacağım.
Ama sen alırsın sen onun sahibisin o seni annesi gibi görüyor. Sana mi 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 böyle sokulur kucağında uyur.
Bir dahaki geldiğinizde zaten
Olamıyor kuşağımda oluyor ama olanın açtığını
Evet civcivler kendinize çok iyi bakın tamam mı?
İyi uykular.
İyi geceler.
İyi uykular civciv.
Limon güneş.
Ben de seveceğim.
Karaca ne demiştik? Her bir like her bir abone ne yapıyordu bu civcivlere?
Ay, geçmiş olsun.
Evet bizim civciv civcivlerimize geçmiş olsunlarınızı iletin.
Ve iyi geceler.
Herkese iyi akşamlar. Hoşçakalın.
Kapatalım.